Güzel bir pazartesi sabahından günaydın sevgili Etv izleyicileri. Sağlıklı Yaşam ve Güzellik programıma hoş geldiniz. Bugün yine Manisa'mızın çok değerli bir doktorunu konuk olarak ağırlayacağım. Kendisi Celal Bayar Üniversitesi Tıp Fakültesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı öğretim üyesi, Tüp Bebek Merkezi'nde görevli olan Profesör Doktor Semra Oruç Koltan Hanım'ı program konuğum olarak ağırlayacağım. Kendisi bugün bize kısırlık ve tedavi yöntemlerinden bahsedecek. Anormal adet kanamaları ve vajinal enfeksiyonlar hakkında çok değerli bilgilerini bizlerle paylaşacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Öncelikle geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum kanalımız adına.
Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Öncelikle kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Ben Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezunum. Daha sonra Ege Üniversitesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı'nda Kadın Hastalıkları ve Doğum uzmanlığımı aldım. Daha sonra da Celal Bayar Üniversitesi'nde öğretim üyeliğine adım attım ve tüm aşamalarını burada geçirdim. 2007 yılından beri de profesör olarak görev yapmaktayım Celal Bayar Üniversitesi'nde.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet, bugün kısırlık üzerine ilk başta konuşacağız. Kısırlık nedir? Tanımını yapar mısınız öncelikle?
Tabii. Kısırlık tanımında bizim özellikle göze aldığımız şey bir yıl süreli çiftlerin düzenli cinsel ilişkiye rağmen eğer gebelik oluşmuyorsa kısırlıktan bahsediyoruz. Burada süre çok önemli ve tabii yaş faktörü de önemli. Şimdi 35 yaşın üstündeki bayanlarda böyle bir süre, bir yıllık bir süreyi beklemiyoruz. Daha erken işlemlere, araştırmalara başlıyoruz. Ama daha genç yaştaki kadınlarda bir yıl süreli bizim için önemli bir yıl süre. Bazen çünkü hastalarımız geliyor, işte ben çocuk sahibi olamıyorum, 3 yıllık evliyim diyor. Araştırdığımızda bakıyorsunuz ki aslında o 3 yıl süre içinde doğum kontrol hapıyla korunmuş. Ama 3 aydır bırakmış tedaviyi, 3 aydır gebe kalamıyor. Hemen gebe kalması gerektiğini düşünerek bize geliyor.
Evet.
Ama bu kişilerin araştırılmasına hemen gerek yok. Eğer yaş faktörü ya da başka bir faktör söz konusu değilse o kişilere mutlaka bir yıllık bir süreden sonra bize müracaat etmelerini söylüyoruz.
Evet. Hocam peki mesela halk arasında çok duyarız.
Korunmak için kullanılan haplar kısırlık yapıyor ya da geç hamile kalınıyor. Bu tarz şeyler gerçek mi?
Yok, hayır.
Değil, değil mi?
Korunmak için kullanılan haplar kısırlık yapmaz. Ama temelde yatan başka bir şey varsa tabii ki bu gölgeleneceği için hastada o dönemde zaten gebe kalmayacağı için araştırmadığından dolayı fark edilmez.
Yapmaz. Evet.
Ama doğum kontrol hapları kısırlığa neden olmaz. Bırakıldığında da hemen gebe kalabilir hasta.
Evet.
Yani süre gerekmez. Ama bazı ilaçlar var. Örneğin enjeksiyonlar, yani iğne şeklinde yapılanlar, aylık ya da 3 aylık olanlar var. Onlar da bırakıldıktan sonra birkaç ay belki yumurtlamanın geri dönmesi gecikebilir ama korkulmasına gerek yok. Geri döner zaten.
Evet. Aslında böyle hapları kullanmadan, başlamadan önce de düzenli bir kontrol olunması gerekiyor, değil mi?
Bence de yani evlenmeyi düşünen bir hanımın bir gelmesi mutlaka gerekli.
Evet. Daha erken gelmesi gerekiyor.
Hani yumurtalıklarını, rahimini değerlendirmek açısından, adet düzenini sorgulamak açısından önemli.
Hı hı. Bilinçsiz kullanmamak gerekiyor aslında ilaçları da.
Evet, evet. Zaten ilaçları kendi başına kullanmak doğru değil.
Evet.
Çünkü bazı kullanılmaması gereken durumlar var.
Hı hı.
Onların belirlenebilmesi için öncelikle bir muayene olması, tetkiklerinin yapılması, daha sonra başlaması daha uygun olur.
Evet. Hocam peki erkeklerde ve kadınlarda kısırlığın sebepleri nelerdir? Temelinde yatan sebepler neler olabilir?
Bizim zaten çiftler geldiğinde bize ilk araştırdığımız kişi erkekler. Yani ilk önce erkeğe bakıyoruz. Onlarda sperm tahlilini istiyoruz. Çünkü hemen sonuç alabileceğimiz bir araştırma. Eğer zaten onda bir sorun varsa öncelikle ürolojiye yönlendirerek tedavileri yapılabiliyorsa onun planlamasını yapıyoruz. Daha sonra da üroloji bize zaten eğer bizim yapmamız gereken bir şey varsa, örneğin aşılama gereken hastalar olabiliyor ya da tüp bebek gereken hastalar olabiliyor. Onları bize zaten yönlendiriyorlar. Erkekte bir faktör yoksa ondan sonra zaten kadına geçiyoruz. Erkekte dikkat edilmesi gereken şeyler özellikle çocukluk hayatında geçirilmiş olan inmemiş testis operasyonları önemli. Böyle bir öyküsü varsa veya geçirilmiş kabakulak enfeksiyonları yine önemli erkeklerde. Erkeklerin çalıştıkları işler önemli. Mesela çok sıcak ortamlarda çalışıyorlarsa, kimyasallara maruz kalıyorlarsa, radyoaktif ajanlara maruz kalıyorlarsa mutlaka kendileri hani çocuk sahibi olmayı o anda düşünmüyorlarsa bile tetkik yaptırmalarında yarar var.
Evet. Hocam peki kısırlık genetik olabiliyor mu? Ailesinde, yakınlarında kısır olan kişiler daha erken yaşlarda bunun önlemini alabilirler mi?
Yani genetik hastalıkları varsa onlar için söz konusu ama birisi kısır oldu diye aileden diğerleri de kısır olacak diye bir şey söz konusu değil. Genetik bir hastalık söz konusu değilse o zaman korkulacak bir şey yok.
Evet. Evet. Hocam gerçi başta söylediniz ama çocuk sahibi olmak isteyen kadınlar özellikle kısırlık tedavisi için ne zaman uzman kişilere başvurmaları gerekiyor?
Dediğim süre önemli. Bir yıllık düzenli ilişkiye rağmen gebe kalınmıyorsa mutlaka gelecekler, beklemeyecekler.
İlaç kullanıyorsa da bıraktıktan sonra bir süre tanıması lazım kendisine. Tabii burada düzenli cinsel ilişki önemli. Eş faktörü önemli. Diyelim eşi düzenli aralıklarla yurt dışına giden bir beyse diyelim. Bir ay içinde düzenli bir ilişki söz konusu değilse zaten o kişilerde gebelik oluşma şansı daha düşük.
Evet.
Onları dikkate almak lazım. Dediğimiz koşulları eğer karşılıyorsa hasta ve gebelik oluşmadıysa mutlaka bize başvurması lazım ve araştırmalarına hemen başlamak lazım. Çünkü süre geçtikçe bazen geç kalınmış olunabiliyor. Çok fazla ihmal etmemek lazım.
Gerekiyor, evet. Kısırlık tedavisi için uygulanan yöntemler nelerdir hocam?
Şimdi bizim ilk olarak değerlendirdiğimiz erkek faktörü demiştim. Onları zaten eğer bir problem varsa ürolojiye yönlendiriyoruz. Yapılabilecek tedavileri varsa onlar yapıyorlar. İşte ilaç tedavisi uygulanan olgular olabilir. Varikosel dediğimiz bir olay varsa opera olmaları gerekebilir. Sonrasında bize tekrar geri gönderiyorlar. Ama kadınlar için neler söz konusu olabilir tedavide? Bizim ilk olarak kadında baktığımız şey kanallar dediğimiz halk arasında tüpler.
Evet.
Çünkü tüplerin açık olması çok önemli. Eğer tüpler kapalıysa, ben öğrencilere de bu şekilde anlatıyorum. Tüpler kapalıysa bir kadın isterse 3 tane yumurtlasın ayda, gebe kalabilmesi söz konusu değil ya da spermler çok iyi olsun kalitesi, gebe kalabilmesi mümkün değil. O yüzden ilk olarak kadında baktığımız faktör tüplerimiz açık mı kapalı mı?
Değil mi? Evet.
Bunun için ne yapıyoruz? Yöntem olarak bizim HSG dediğimiz bir film var. İlaçlı deniliyor halk arasında, ilaçlı film diye.
Evet.
Rahimin hem iç tabakasını görmüş oluyoruz. İçi acaba düzenli mi? Rahimin kendisinde bir problem var mı? Bir onu görüyoruz. Bir de tüpler açık mı değil mi ona bakıyoruz. Şimdi tüpler kapalı görünüyorsa eğer filmde, o zaman mutlaka bir laparoskopi dediğimiz cerrahi bir işlem öneriyoruz. Çünkü bazen o işlem sırasında ağrıya bağlı tüplerde spazm olabilir, kapalı görülebilir. O nedenle laparoskopi ile açık mı değil mi onu görüyoruz zaten yaptığımız işlemle. Laparoskopi sırasında bazı hastalarda o kapalı olan alan açılabilir yerine göre.
Hı hı.
O işlemde aslında bir kısırlık için yapılan bir işlem oluyor.
Evet.
Ve sonuçta gebelik de tabii ki oluşabilir. Başka histeroskopi dediğimiz bir yöntem var. Bunda ne yapıyoruz? Rahim içinde eğer işte miyom ya da polipler olabiliyor rahim içinde veya septum dediğimiz doğuştan bir anormal yapı olabiliyor. Bunları gidermek için küçük bir cerrahi işlem aslında, bir optikle yardımıyla rahimin iç tabakasına içeriye giriyoruz ve oradaki olmaması gereken oluşumları dışarıya çıkarıyoruz. Ve bazen sadece bunu yapmakla hasta gebe kalabiliyor.
Evet.
Çünkü gebelik oluşsa bile yerleşmesini engelliyor bu tür oluşumlar. Bu şekilde tedavi olabilir. Başka kadında yumurtlama sorunları en önemli problemlerden birisi.
Bunu anlamak için çeşitli yöntemlerimiz var. Bir kadın yumurtluyor mu, yumurtlamıyor mu bunu rahatlıkla anlayabiliriz. Eğer yumurtlamıyorsa tabii ki gebe kalması söz konusu değil. Bunun için de bizim ilaçlarımız var. Önce ağızdan kullanılan tabletlerle başlıyoruz yumurtlamayı sağlamak için. Eğer ona cevap alamazsak o zaman iğnelere geçiyoruz. İğnelerle yumurtlamayı sağlıyoruz.
Evet. Evet, bu arada değerli ETV izleyicileri, değerli doktorumuza sorularınız var ise 233 77 77'den bize ulaşabiliyorsunuz. Hocam, her türlü kısırlık tedavi edilir mi? Sonuç alınmayan kısırlık olabiliyor mu?
Sonuç alınmayan olabilir tabii ki. Özellikle kadınlar için söz konusu olan menopoz.
Hı hı, evet.
Menopoz varsa zaten gebe kalabilmesi söz konusu değil. Çünkü yumurta yok sonuçta, gelişemez. Erken menopoz olguları önemli. Genç yaşlarda ortaya çıktığı için tabii ki hastalar için şanssızlık. Yine de bunun için bazı tedavi yöntemleri denenebiliyor. İlaçlarla yumurtanın kapasitesini biraz daha toparlayabilmek için çalışılıyor. Eğer bunu becerebilirsek, başarabilirsek, tabii her kadında mümkün değil ne yazık ki ilaca cevap alabilmek. Tabii o hanımlar için de bir şans doğuyor ama menopozsa tabii ki o hastanın sonuç mümkün değil.
Sonuç olmazsa.
Erkeklerde hiç sperm olmayabilir mesela elde edilen semen vasatında ama bu hastalarda testis biyopsisi yapılıyor. Eğer bu biyopside sperm örneklerine rastlanırsa onların çocuk sahibi olma şansları var. Ama rastlanamazsa yine söz konusu değil.
Değil.
Tabii ülkemizde yapılmıyor ama donör sperm ya da yumurta kullanımı olabiliyor ama Türkiye'mizde bu yasak, kullanılamıyor.
Evet.
Yurt dışında bu tür hastalarda kullanılıyor. Zaten duyuyorsunuzdur. İşte 60 yaşında mesela 65 yaşında gebe kaldı diye.
Evet, evet, duyabiliyoruz.
Bunlar hep genç hastalardan alınan yumurtalarla elde edilen gebelikler.
Yumurtalık. Evet.
O hanımın sadece rahimi kullanılıyor gebelik için.
Evet. Evet. Hocam peki sigara kullanımı, alkol kullanımı kısırlık riskini arttırır mı?
Sigara ve alkol hem erkek için tehlike hem kadın için tehlike. Erkeklerde sperm kalitesini, sayısını, hareketini bozuyor. Evet, kadınlarda da yumurtanın kalitesini bozuyor ve erken menopoza gitmesini sağlıyor. O nedenle kullanılmaması gerekli.
Evet. Hocam anormal adet kanamalarından biraz bahsetmek isterim. Aşırı kanamalı ve uzun süren adet neden olur? Sebepleri neler olabilir?
Şimdi aşırı ve uzun sürenlerde hemen ilk aklımıza gelen miyomlar. Miyomlar özellikle hasta bunun bilincindeyse yıllar içinde artan hem sürede hem de şiddette artış, hasta bunu size ifade edebilir rahatlıkla. Veya o kadar alışmıştır ki çok adet görmesine normal gibi kabul eder hasta ama siz karşınıza geldiğinde rahatlıkla bu hastada miyom olabilir diye düşünebilirsiniz. Çünkü çok soluk olurlar, anemik olurlar, kansız olurlar. Yani en önemli nedenlerden birisi bu.
Miyomlar gibi yine polip dediğimiz oluşumlar var. Bunlar rahim içinde yer aldığı zaman yine anormal kanamalara neden olabilirler. Tabii ki yumurtlama bozuklukları da yine anormal kanamalara neden olur. Özellikle menopoza yakın dönemlerde, yumurtlamaların bozulduğu dönemlerde bu tür olgulara çok rastlıyoruz.
Evet. Normal adet kanaması ne kadar sürer?
Normal adet kanaması 3-7 gün arasında sürer. Günde 2-3 bet, özellikle 2. 3. günlerde normaldir. Ama daha sonrasında azalması gerekir giderek. İşte hasta size ben çocuk bezi kullanıyorum veya ayağa kalktığım zaman sanki boşalıyormuş gibi bir his oluyor derse veya pıhtılar düşürüyorum derse bu anormal kanamadır.
Evet. Hocam peki tabii az kanamalı adetler de olabiliyor. Kısa süren adet neyle alakalı olabilir? Sebebinde başka bir şey var mı?
Yani kısa sürmesi biraz tabii ki başından beri öyleyse korkulacak bir durum yok. Ama özellikle doğum sonrasında, küretajlar sonrasında azalan bir adetten bahsediyorsa o zaman bu hastalarda rahim içini bir değerlendirmek lazım. Bazen yapışıklıklar oluşabiliyor rahim içinde. Onun giderilmesi lazım. Ona bağlı az adet görüyor olabilir.
Evet. Anormal adet kanamaları olan hastaya nasıl bir tedavi yöntemi uygulanır?
Öncelikle anormal kanaması varsa bir rahim içinin değerlendirilmesi lazım. Özellikle içeriden örnekleme alınmasında yarar var. Neden? Bunu biz patolojiye gönderiyoruz. Patoloji bize bu alınan örneğin nasıl, ne tür bir rahim içi yapı olduğunu gösteriyor. Bazı olgular var ki bunların mutlaka tedavi edilmesi gerekir. Hatta bazen cerrahi gerekebilir. O yüzden mutlaka öncelikle biz örneklerimizi alıyoruz. Eğer şeyse, miyomsa zaten biz muayenede miyomu görüyoruz. Tedavi edilmesi gerekenleri tedavi ediyoruz. Kimi miyomlar medikal tedaviden, ilaçla tedaviden yarar görebilir. Adet kanamasını azaltabiliriz bir miktar ama bazılarında ne yazık ki yarar görmeyebilirler. Cerrahi yapmak söz konusu olabilir. Bu cerrahi de ya sadece miyomun çıkarılması şeklinde olabilir veya tüm rahimin alınması şeklinde olabilir. Yerleşim yerine göre, hastanın yaşına göre, hastanın çocuk isteğine göre biz buna karar veriyoruz. Evet. Ama yumurtlamayla ilgili problemler varsa o zaman da biz ona yönelik tedavi, ilaç tedavileri öneriyoruz. Ve zaten hastalar bundan da yarar görüyorlar. Önemli bir şey bizim halkımız için önemli olan bir şey tiroid hastalıkları. Özellikle ben Manisa'da çok fazla görüyorum. Gelen hastalarda çok. Ve bu tiroid hastalıkları da bir süre sonra hipotiroidi dediğimiz bir tabloya yol açıp arkasından da buna bağlı adet düzensizliklerine yol açabilir. Belki de sadece tedavi ettiğiniz şey ederseniz bu tiroid problemini hastanın hiçbir problemi kalmayacak.
Kalmayacak.
Tek neden o olabilir. Mutlaka onu da değerlendirmekte yarar var.
Evet. Hocam adet düzensizliğinden bahsederken peki bu adet düzensizliği ile alakalı ne tür tedavi yöntemleri uyguluyorsunuz? Çünkü çok sık görülen bir sıkıntı bu da.
Onlar da evet. Eğer yumurtlama problemi ise zaten ilaç tedavisi öneriyoruz. Şimdi ilaçları söylemeyince zaten hastalarımızın anlayacağı ya da dinleyicilerimizin anlayacağı ilaçlar olmayabilir ama genelde ağız yoluyla kullanılan ilaçları tercih ediyoruz. Bunlara eğer bir cevap göremezsek veya diyelim ilaç tedavisini kullandık, bizim daha önce patolojide gördüğümüz sorun giderilemediyse bununla, başka çare kalmadıysa o zaman operasyonu tercih ediyoruz.
Evet. Tabii vajinal enfeksiyonlardan şimdi bahsedeceğiz ama hocam vajinal enfeksiyonların oluşumundaki sebeplerden biraz bahsedelim öncelikle.
Vajinal enfeksiyonlar tabii adı üstünde enfeksiyon, mikrobik bir odak olması lazım. Aslında vajina mikropların olduğu bir ortam ama çok dengeli normal koşullarda. Dengeli olduğu için de bir enfeksiyon oluşmuyor. Evet. Ama bu denge bozulduğu zaman hangisinin lehine olduysa ona bağlı enfeksiyon ortaya çıkıyor. Bu bir mantar enfeksiyonu olabilir mesela ya da bakteri enfeksiyonu olabilir. Hastanın şikayetlerinden biz zaten anlıyoruz aslında hangi tip bir enfeksiyon olduğunu. Şimdi kadınlar akıntıdan şikayet ediyorlar ama aslında kadınların akıntısının olması normal. Beyaz, kokusuz bir akıntıysa bu normal. Bunun için endişe etmeye gerek yok. Özellikle adetin ortası dönemde bu miktar biraz artabilir. Hatta böyle sünme eğilimi gösterebilir. Bunlar normal. O hormonal değişikliklere bağlı. Ama hasta eğer böyle peynirimsi, beyaz bir akıntıdan bahsediyorsa, işte süt kesiği gibi diyorsa, beraberinde kaşıntı varsa o zaman aklımıza gelecek olan mantar enfeksiyonu olmalı. Veya sarı, yeşil, kokulu bir akıntısı varsa bakteri enfeksiyonlarını düşünmek lazım. Bazen de iki enfeksiyon karışık olabilir. Biz bunlarda kültür alıyoruz, vajinal akıntıdan kültür alıyoruz. Bu kültür sonucuna göre hangi tür ürediyse, hangi tür bir enfeksiyon varsa ona yönelik tedavisini veriyoruz hastaya.
Evet. Peki tedavi yöntemlerinden bahsedebilir miyiz?
Tedaviler genelde biz vajinal enfeksiyonlarda sadece vajinal uygulamaları tercih ediyoruz ve genelde de yanıt alıyoruz zaten.
Evet.
Bazen dirençli olgular olabilir. Bu dirençli olgularda ağızdan tedaviler eklemek gerekebilir. Hatta bazen eş tedavisi gerekebilir. Eşlerin aynı anda tedavi olması gerekebilir. Böylece enfeksiyondan rahatlıkla kurtulunabilir. Önemli şeylerden birisi antibiyotik kullanımı. Onu mantar enfeksiyonlarında söylemeyi unuttum. Antibiyotik kullanımından sonra özellikle vajinal mantar enfeksiyonlarında artış gözleyebiliriz. Hastalarımızın o açıdan dikkatli olması lazım.
Gerekiyor. Evet hocam, peki cinsel yolla bulaşır mı bu enfeksiyonlar? Böyle durumlarda eşlere neler öneriyorsunuz?
O bulaşabilir. Bulaşabilir tabii ki. Ne öneriyoruz? Zaten bizim tedavi verdiğimiz süre içinde ilişki önermiyoruz. Bazen bir süre prezervatif kullanmalarını önerebiliyoruz hastalara. Veya biraz önce dediğim gibi çift tedavi. Yani hem eşine hem de kendisine tedavi önerebiliyoruz.
Evet. Evet, iki kişi. Evet. Peki vajinal mantar sık görülen bir rahatsızlık mıdır?
Sık görülen bir rahatsızlık. Biz oldukça sık rastlıyoruz. Her kadın mutlaka hayatında yaşar. 2-3 kez yaşar.
Yaşıyordur.
Özellikle stresli, immün direncin düştüğü durumlarda işte gribal, yoğun gribal enfeksiyon diyelim veya hasta antibiyotik kullanacak kadar şiddetli bir enfeksiyon geçirdiyse onlar da oluşabilir.
Onlar da etki edebiliyordur tabii, değil mi? Evet.
Evet.
Hocam peki hamilelik döneminde böyle bir sıkıntısı olan kişi hamileliği riske girer mi? Bu dönemlerde nasıl bir tedavi yöntemi uyguluyorsunuz hamilelere, biraz bahsedebilir miyiz?
Evet, hamilelerde vajinal akıntılar önemli. Biraz artar zaten hamilelerde akıntılar ama bu bir enfeksiyon belirtisi ise mutlaka tedavi edilmesi lazım. Çünkü bizim erken membran rüptürü dediğimiz su kesesinin erken açılmasına neden olabilir bu tür enfeksiyonlar. Mutlaka biz hastalarımızı uyarıyoruz zaten. Bu şekilde bir akıntınız olursa mutlaka gelin tedavi edelim sizi diye. O nedenle ona mutlaka tabii girebilir.
Hamilelik riske girebiliyor tabii bu durumda.
Mutlaka gelmeleri lazım.
İhmal etmemek de gerekiyor.
İhmal edilmemesi lazım.
Hocam tabii sorularımız gelmiş rejiye, izleyicilerimizden. Bir izleyicimiz vajinal enfeksiyonlardan korunmanın yolları nelerdir diye sormuş.
Evet, korunmak için neler yapılmalı? Bir beslenme belki de önemli şeylerden birisi aslında. Çok fazla şekerli gıdalardan beslenenlerde de pH bozuluyor. Aslında önemli olan vajenin pH'sı dediğimiz asit mi, alkali mi ona dikkat etmek.
Öyle mi?
Ama tabii bunu bizim kendimizin bilebilmemiz söz konusu değil. Başka temizliğe, hijyene çok dikkat etmek.
Hı hı.
Burada özellikle bilmediğimiz tuvaletlere girdiğimizde dikkatli olmakta yarar var. Elimiz belki yanımızda koruyucu tuvaletlere serilebilen şeyler var biliyorsunuz.
Evet, evet.
Onlardan taşıyabiliriz. Genelde her yerde olmuyor çünkü bizim ülkemizde. Başka el yıkama alışkanlığı çok önemli.
Evet.
Özellikle yine yabancı yerlerde giriyorsanız tuvaletten önce de elinizi yıkamanız lazım.
Her yere ellememek gerek. Kesinlikle, evet.
Sonrasında da yıkamanız lazım. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Çok aşırı temizlik de bazen mesela vajinal duşlar falan çok yoğun kullanılabiliyor bazı hastalarımız tarafından.
Onlar da sıkıntı oluşturabiliyor değil mi?
Evet, onları da çok yoğun kullanmamak lazım. Çünkü her ne kadar düzenleyici denilse de sonuçta bir kimyasal madde. Çok fazla temiz olacağım demek de iyi bir şey değil. Çünkü o da yine sıkıntı yaratabiliyor.
Evet. Hocam bir sorumuz daha var. Vajinal enfeksiyonlar tedavi edilmediği takdirde ne tür sorunlar ortaya çıkar? Hasta, daha doğrusu bu sıkıntı farklı hastalıklara sebep olur mu diye bir sorumuz gelmiş.
Yani tabii ki burada enfeksiyonun hangisi olduğu önemli. Bazı enfeksiyonlarda mutlaka tedavi etmek lazım. Özellikle korktuğumuz şey bir de hastanın spirali varsa örneğin. Bu hastalarda aşağıdaki vajinadaki enfeksiyonun rahime ve oradan tüpler aracılığıyla karın içine ulaşması ve daha sonra da hem tüplerde hem de yumurtalıklar civarında bir apse oluşumuna neden olabilir. O yüzden hastalarda mutlaka bunları mutlaka tedavi edilmesi lazım. Çünkü onun tedavisi daha zor.
Evet. Hocam eklemek istediğiniz başka bir şeyler var mı? Programımızın sonuna geliyoruz.
Ben şeyi de söylemeyi unuttum. Tüp bebek ve aşılama tedavisi.
Buyurun. Evet.
Bunlar da özellikle erkek infertilitesinde aşılama tedavisini öneriyoruz.
Aşılamada ne yapıyoruz? Spermi bir işlemden geçiriyoruz. Öncelikle kadını yumurtlaması için hazırlıyoruz. Daha sonra spermi bir işlemden geçirip en kaliteli, en iyi spermleri elde ederek daha sonra bunu hanıma yerleştiriyoruz. Bununla sonuç alamazsak daha sonra tüp bebek tedavisine geçiyoruz. Bu yine kadınlarda ve erkek infertilitesinde kullandığımız yöntemler.
Hocam başarı oranınız nedir? Bundan biraz bahsedebilir miyiz?
Başarı oranımız tüm dünya için başarı oranı %40'ın üstü.
Hı hı.
Bizim ünitemizde de başarı oranımız %50, %60'lar civarında. Zaten bu da en çok beğenilen, istenilen bir başarı oranı.
Hı hı hı. Daim olsun inşallah. Çok çok teşekkür ederim hocam.
Ben de çok teşekkür ederim.
Öyle, çok güzel bir program oldu. Çok renk kattınız.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Çok çok sağ olun.
Sağ olun.
Bilgilerinizden dolayı teşekkür ediyoruz. Evet değerli ETV izleyicileri, değerli doktorumuzdan çok güzel bilgilerini de aldık. Tabii bir programın daha sonuna geldik. Bir başka programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı ve sevgiyle kalın.